Izle. Neden top oynamıyoruz? Bu birçok sebebi var aslında. Şimdi Vladimir karakterinin early game'de zayıf olduğunu söylemiştik değil mi? Top lane karakterleri ise tam tersi gerçekten Göt scale giri. olmaya ihtiyacı yok top lane karakterlerinin. Her zaman aslında seninle savaşabilir ve senden güçlü olacaklardır. Bunu cebe attık top lane karakterleri mid lane karakterlerine kıyasla çok daha güçlü karakterlerdir. Early game'de özellikle. Bunu cebe attık. İkincisi top lane e, koridoru uzun bir koridor. Yani sen eğer ki gank yersen ve freeze atarsa bu freeze'i bozma şansın yok. Yaklaşam aslında. Darius var karşında. Koridor burada. Ne yapacaksın? Gitsen E atacak. Öldün. Değil mi? Çok rahat bir şekilde oyundan düşebilirsin. Oyunu oynatmazlar sana. Sana oynarlarsa. Üçüncüsü eğer ki League of Legends oyununda maç kazanmak istiyorsak sağa sola yardıma gitmemiz gerekiyor. Değil mi? Yani mid lane'de olursak mı daha çok yardım ederiz takım arkadaşlarımıza. Örneğin jungle'mız savaşıyor. Biz mid lane'deyiz. Hemen buraya gittik yardım ettik diyelim ki. Ya da bot lane'e dive attık vesaire. Ya da jungle işte ejder alınacak. Ejder'e gittik yardım ettik. Yoksa top lane'de mi daha çok yardım ederiz? Tabii ki de mid lane'de yardım ederiz. Dolayısıyla maç kazanmak istiyorsak mid lane'de oynamamız gerekiyor. Evet bazı karakterler sıkıntı ama yani aslında top lane'e kıyasla çok daha rahat farm yapabilirsin mid lane'de. Sadece bunu öğrenmen gerekiyor. Karşımda benim Viktor var. Ben dakika aynı şekilde CS kesiyorum Viktor'la. Beni dövüyor ama yine CS'lerimiz aynı Viktor'la. Anlatabiliyor muyum? Ben ilk defa oynuyorum bu karaktere karşı. Haberiniz olsun. Bakalım. Şu an ne olacak bilmiyorum. W'su acaba W'mda vuruyor mu mesela? Bu mekaniği bilmiyorum. Channeling spell olduğu için W'su W'mda vuracakmış gibi hissediyorum. W'sına W, w atmak troll olabilir. Teşekkürler bu arada takipler için hoş geldiniz. Kaçacak o. Strat çoşkusunu karşımda mage varsa yapıyorum. Gelinmezi de karşımda mili champion varsa yapıyorum. Aslında mantığına bakarsan. Günlerin mantığını anlarsan. Sana da çok mantıklı gelecektir söylediğim. Yenilmez ve Feyzaş ürünlerinin mantıklarına bakarsak. Birisi savaşmak için, birisi kayıtlamak için, skel olmak için. Nasıl savaşırsın? Büyücü karakterlere karşı savaşabilme şansımız var mı? Yok. Adama auto atak atmamız lazım. Adama Q atmamız lazım. Vladimir menzili bir karakter değil. Menzili bir karakter de yani. demek istedim anladınız yüksek ihtimal W sana W a atamıyorum ne aferin dikkatli olmak lazım rica ederim önlem hangisi yazıp bakabilirsin bu yani trolledi ya şu an kule benim. bir vurdu bir vurmadı falan Yani karşıdaki karakterin potansiyelini bilmediğim için birazcık ihtiyatlı davranıyorum. Saldırız falan bir anda tek atmaya başlar bize salak salak. Yani yeni şampiyon ne olacağı böyle. Ya bu, bu minyonlar ne oluyor ya bu minyonlara? Aa W'da. Aa vuramıyor. Okey. What the fuck? Buna öldüm mü gerçekten ben? O zaman atmasaydım keşke W'ma. Bu ölüş ne? Benim. Kanon Wave falan kaçtı. Aaa ilginç peki Fiddlesticks anla ki 30 CS Fiddlesticks geride kalmış Kane'imiz Fiddlesticks'ten nasıl oldu bilmiyorum. Yani saçma sapan bir ölüm. Flash Q'yu yedim ve öldü karakterim. Silence attı, fear attı. Flash'a basamadan öldürdüler. W'la W'sunu dodge'a bildiğimi öğrendim. Sonuç olarak ne yapacağız? Kafamıza W bastığı zaman E W ile karşılık vereceğiz. Ama yani şurada şu W kullandığım için de ölmem de kulemin altında ölmem de Bill 6 değilden 6 değilken çok garip geldi. Bilmiyorum. Neyse. Buna basmayacağım. Buna W basarsam kendime daha fazla vuracağım yüksek ihtimal. O yüzden. Ha öldük. Okey. Yani peki. Demek ki böyle çalışıyormuş. Anlaştık. Ben buna W bassam. Yani ne, ne, ne kadar demuş vuracağım bilmiyorum ki. Neye W basayım neye basmayayım şimdi yani. Garip bir durum. Oynayacak mı oyunu? You gonna play the game? Ha? Oynayacak mı oyunu? Amık evladı seni. Gezmeye mi geldin? Gezmeye geldi. İzliyor sadece. Şuradaydı bak Kane. Şu yaşanırken. Oyunu oynayacağım mı diye soruyorum. Adam bana ne yazdı? Bu ne? Neyce bu? İspanyolca. He. Bot gain katmış atmış nafire peki. Allah bakalım ilk defa oynuyoruz. Bir daha gelirse karşımıza ona göre davranacağız. Eyvah basma tuşlara. Ne olur Q'ya basma. Aha bastı. Panik Q. Kırmızı Q'yu öldürüyor mu bari? Aynen. Kırmızı kıyı mu öldürüyor? Ünlem koşuk yazıp bakabilirsin. Discord kanalında yazıyor bilgiler. <laughs> Bunda Fiddlesticks var. Aa, yani bunu çok da erken yapabilirdi Kane bu arada. Geç geldi. Neyse öldürdük ama. Birazcık iyi oyalıyoruz ya. EW'muz çok güçlü. Nafiri'nin W'su W'muzda vurmadığı için şu an gerçekten baya baya iyi biledim bir Nafiri'ye karşı haberiniz olsun. Yani EW atı full artı full slow atıyoruz kendisine. Bir de kite Gayet iyi şampiyonumuz. Motoki Sivir mi? Ne alaka canım? Şey ya ben custom skin yükledim ya Kaysa'ya. Onun şeyi. Eddie kere attı ya Kaysa oynayacaktım. Custom skin kalmış. Bak E'ye bassaydım yarı can kalacaktı bu hareketi yaptığı için. Oha iki tane ile bana. Wow. Okey. İki Q'nun bana çeyrek can atmasını beklemiyordum. Klasikse çok iyi anlaşıyor ya. Aferin. Nice. Hemen anladım mantığını karakterin. Neye EW e atılacağını hemen çözdüm. Ay ya! Flaşı var. Tuzak ki buraya. Cringe'sin ki. You guys are having sex or something. Yani bir ilişkileri olması lazım ya mantıken değil mi? Bu kadar yani ejder falan gidiyor. Hiç umurunda bile değil. Mid lane'i frizlemeye çalışıyor Nafir için. Bu nasıl bir ilişki yani? Bir de ulti atacak kafama. Bu ne lan yanına geldi. Kesmeme izin de vermiyor. Ay iş yarıcan kaldık. Neyse. En azından yukarıya götürmedik ne yapayım. Bu da bir şeydir. Buraya Kane cover atarsa da bu kilimiz var. Atmayacak ama. Come on guys, come on. Come on guys. Come on. Yapmayın. Yapmayın. Yapmayın yani. Farkında mısınız Fiddle Six'in ne kadar uğraştığını? Ben ben bu arada delizyonellik yapmıyorum değil mi şu anda? Gerçekten Fiddle ekstra uğraşmıyor mu şu anda Nafir için? Ciddi soruyorum size yani. Bu bu ne yani şu anda ne ne bu? İlginç. Bota gidelim. Mid'i ittirdik bota bakalım. Dive atabiliriz belki burada. Hadi bakalım. Patlangacımız da var. It's dive time. Hello guys. Hello. Oh. Muaah. Bellissimo. Bellissimo. Mitte kendime güvenmiyorum. meci almalı mıyım? Yok meci almanıza gerek yok az. Ah. <gülüyor> <gülüyor> Asım skin ban sebebi değil. Ünlem skin yaz oradan yükle. Bana güvenme ama yine de sen bilirsin. Ban yersen korkma sonra. Ben main accountlarımda da kullanıyorum. Sezon 3'ten beri full skin olan accountumda acı. <laughs> <laughs> Tam yokmuş. İyiyiz. Sıkıntı yok. birazcık bir FPS drop yiyeceğiz korkmayın gelecek hemen düzelecek tamam devam edelim normal oyunda tabi yani Riot, Riot Games'in skinlerini kullanmadığın sürece sıkıntı yok zaten Riot Games'in skinleri yok yani Sitede yok. Aklımda kısmını okuyabilirsiniz. Yaşımı vesaire merak edenler için söylüyorum. O <laughs> <laughs> Kaysa. O Kaysa. O kaysa. Mecais. Arkadaşlar nafiri mid lane'e karşı Vladimir güzel bir pick haberiniz olsun. Sadece sakin kalın. Q'sunu çok yememeye çalışın. Ve W kullandığında E W basıp geriye doğru kaydıp Q ot atakla devam edin. Nafiri lane'e karşı gerçekten güçlü karakteriz ve özellikle de yenilmez oynarsanız ekstra güçlü olabileceğinizi söylemek istiyorum. Naferi güzel bir çar. Ah lan ben alayım dedim de yapamadık ya. Ha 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 ha. Efef? Ne zaman elimi teyim? Ne Bunu ben mesela atacağım YouTube'a. Nafiri. Uf. Of. Ay, adamın şeyini doğsladı. Uf. Ne yaptı lan Soraka ya? <laughs> Takip ediyor bu arada Nafir'in W'sı. Görmüş olduk. Nice. Cicic, next game. eee YouTube'a gidecek bu arada. Beğeni yorum atmayı unutmayın. Bu Everest işte dediğim gibi 500 600 700 LP arasında oynamış bir maç. Nafiri geldi karşımıza. Tabii ki şampiyon daha yeni. Adamların öğrenmesi vesaire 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 ama Nafiri mid lane gelirse yapmanız gereken bu yani roket kemer mi oynarsınız, gece tırpanı mı oynarsınız bilemem ama almanız gereken ürünler bunlar. Doran yüzüğü başla. Oynayışımı da gördün. Birazcık test ederek oldu. Yani öldük falan filan. Demucunu falan tankladık. Yani öğrenmeye çalıştık. Ama şeytani külliyattan sonra çok güçlü oluyoruz Nafire'ye karşı. W'suna EW basın. Sonra zaten yapacak bir şey kalmıyor karakterin. Kaçış mekanizması vesaire yok. O yüzden bayağı güçlüsünüz. Devam.